Selamlar millet, hoş geldiniz. Diana'ya buff geldi yeni ile birlikte şu anda devam ediyoruz videolarımıza. Pasifi şu anda bug'lı bu arada, yani görüntü olarak bug'lı. Pasifine bug geldi ama burada değişmemiş. O sizi yanıltmasın. Diana yeni gelen buff nedir? Artık skill kullandığımızda 3 saniyede saldırı hızı kazanmak yerine 5 saniyede saldırı hızı kazanıyoruz. Bu erken aşamada daha hızlı orman dönmemizi sağlayacak. Bir de Diana 3 levelde bir attack speed kazanıyordu pasifinin ilerlemesi için. Artık o 3 levelde bir değil, her levelde kazanacak. Bu da 2 level, 4 level gibi aralıklarda daha fazla attack speed olmanızı sağlayacak ve bu da buff gibi oluyor işte. Ha, bir leveldeki attack speed'i değişmedi. Reis oradan kaçman lazım. Bu kötü oldu. Top lane oynamak istiyordum. Darius'un Ghost'u gitti. Bak normalde bota petlerim genelde bot lane'im Jhin artı Janna ikilisi. Bu yüzden topa petleyeceğim. Yani oynayabileceğim en mantıklı yer şu anda top lane erken aşama için. Ondan sonrasında bota değiştireceğim pathing'imi. Pasifi kullanmak için patlangaçı kullandım. Bak skill attım. Pasifim bitmiyor. Q yeteneğim 3 saniye kaldıktan sonra pasifim bitti. Bu da beni bayağı bir hızlandıracak erken oyunda. Bu buff gerekliydi. Neden gerekliydi? Çünkü Diana'nın clear aşaması için erken aşamadaki clear'ı bayağı bir zayıflamıştı artık. Diana'nın avantajı bu. Şimdi Diana savaşlarda güçlü bir şampiyon değil. Diana savaşlarda güçlü bir şampiyon değilse farklı bir yönle öne geçmesi lazım. Şimdi gankleri de kuvvetli değil. Clear hızıyla birlikte öne geçiyordu. O da sıkıntıya girince metadan düşmüştü. Zaten en kötü ormancı olarak gözüküyordu. Hani direkt D tier falandı. Bu arada sesim kötü geliyor olabilir çünkü yeni uyandım. Daha düzelemedim yani kendime gelemedim. Fazla vakit kaybetmeden sizlere video yetiştirmek istiyorum şu anda. Yani PB'de de video çekmedik. Sunucuya gelince yaparız dedik. Diana'daki E bug'ını kaldırdılar. Dedikten sonra E bug'ı oldu lan. Ama şey bak, bahsettiğim E bug'ı şuydu. Normalde resetlenmesi gereken yerlerde E resetlenmiyordu. Öyle bir yeni bir bug türemişti. Yetişiyorum. Sıçra hiç gerek yoktu lan, ölüyordu zaten. Peki Ornn kullandı mı sıçra? Yok, buradan hiçbir şey çıkmayacak. Yapması gereken şey onun üzerine devam etmekti. Ben de sıçrayla birlikte Ornn'u keserdim. Zaten kanamayı ölecekti ya Kha'Zix. Neyse sorun değil. Vakit kaybettik burada biraz. Attack speed'in 5 saniye çıkması bu arada abartı. Gerçekten fazla absürt. Ama böyle bir olay gelmesi yerine kamplara vurduğumuz hasar artsaydı daha iyi olurdu. Yani pasifimiz %300 vuruyor ya. İşte bu atıyorum %325 falan olsaydı çok daha iyi olabilirdi. Şimdilik şurada base atıyorum. Kha'Zix gank atabilir. Bu durumda yakın olurum buraya. Kha'Zix daha buradadır. Uyardık. İlk base'de her türlü kara mühür alıyorsunuz. Botta savaş var. Kha'Zix gelecek oraya. Kha'Zix'in ghost'u yok. Onu uyardık. Sıçram var. Çıkarsın oradan her türlü. Canlı sen niye terk ettin adamı? Canlı'nı terk etmemesi gerekiyordu. Kha'Zix alan hasar atmıyor ki Canlı ile Jhin'i birlikte kessin. Canlı'yı kesti diyelim, Jhin'i kesemez. Ya ikisi birbirine yakın kalsaydı zaten Kha'Zix pasif hasarını vuramıyor. Yalnız hedefi vurmadığı sürece hasarı yetmezdi zaten. 22 CS bu arada. Canı bayağı az.
Nice. Çok iyi dive attık. Support gelmiyorsa hiçbir şey yapamaz burada. 26 CS. Scuttle almış aşağıdaki. Kendi kamplarımıza devam edeceğiz. Kestiniz. Nice. Briar support birazcık abartı olmuş ya. Şu anda Elmas Ligi'ndeyim bu arada. Haberiniz olsun. Şu anki güncellemeden sonra hiçbir şekilde Nashor almanızı önermiyorum. Gerek yok artık ya. Yani çok yüksek atak speediniz oluyor zaten sürekli olarak. Kha'Zix yukarıdaki kamptan almak yerine Void'leri aldı öncelikle. Komboyu eskiden sıralıyorduk pasifimizi tam olarak kullanabilmek için. Şu anda ona gerek kalmayacak gibi. Çünkü atak speed zaten 5 saniye. Mesela QW direkt attık. Q yeteneğimiz 7 saniye. 5 saniye sonra 2 saniyelik sadece atak speed kullanmayız. O yüzden QW direkt atarız artık. Çok iyi. Bunu almam gerekiyor. Böyle gel, böyle gel, böyle gel. Kanka, Yasuo'ların Allah belasını versin mi peki? Almış. Yasuo main'im diyerekten Yasuo aldı. Merak etme dedi. Ben uyarmıştım Yasuo alma diye. Çocuk otofil Yasuo'ymuş. Aşağı gitmem lazım. Kha'Zix gelecek. Cümlemi bitirmeden zaten Kha'Zix gözüktü. Ultisini kullandı. Güzel bir şey çıkaramadı. Ultim dönmek üzere.
They would not listen.
Totem var. Gözüktüm.
Bring down the
Milyon blok yedim ama. Bak ne yaptık? Karşı ormancıyı takip ettik. Botta savaş olacağını öngördük. Neden? Çünkü haritaya bakıyoruz. Es geçmiyoruz böyle. Rastgele oynamıyoruz. Bunun sayesinde buradaki savaşa yetiştik. Bunlar önemli şeyler. Ejder'e başlayacak bu adam. Alsın ya Ejder'i. Ejder'i aldığı zaman ben yukarıdaki 4 kampı da alacağım. Öne geçeceğim zaten. Bu çocuk objektif alarak bu oyunu kazanamayacak. Ramazan'da siz beğeni ve yorum attığınız sürece videolar gelmeye devam edecek. O yüzden beğeni ve yorum atarsanız sevinirim. Şu anda normalde Can'ın yukarıya doğru hareket etmesi lazımdı. Sebebini anlatayım size. Yukarıda Scuttle var. Void'ler çıktı. Aşağıda şu anda hani Jhin'in bariz bir şekilde üstün olduğu bir eşleşme oynuyor. Twitch artı Briar bizim Jhin'e karşı bir tehdit değil. O yüzden buraya doğru hareket ettiğinde hem Ornn'u kestirebilirdi hem de beni karşı ormana sokabilirdi. Garip. Enteresan oldu. Beklenmedikti. Artık bunları kesince kalkan kazanmak yerine can, yani heal alıyorlar. Öyle bir değişiklik yapmışlar. Çok fedim bu arada. Karşı ormana girip bir bakınacağım.
Be heard.
Canla. Şşş. Önüne bak. Kız. Alo. Önümüzden geçti gitti ya.
My eyes.
En baştan beri izliyor olsaydı belki yetişebilirdi şu kısa yoldan giderek. Neyse, full clear devam. Skarner videosunu da çekeceğim yakında. Skarner Rework'la alakalı da yani izlerken fark ettiğim bir kombolar falan var. O komboları sizlere göstermem, anlatmam lazım. Farkındayım.
Birazcık geç kaldım Skarner videosu için hatta. Şu an reset alacağım. Lich Bane bitiyor. Ayakkabı alıyorum. Bir de savaş var. Ignorlayacağım bu savaşı. Baya güzel reset aldım ya. Kha'Zix'i yukarıda gördük. Şu anda alt taraf bomboş. Alta doğru gideceğiz direkt. Muhtemelen burada dive'lık bir pozisyon olacak zaten. Kulenin canı da çok az. Bota uçacağız direkt. Karşı kamplara değil.
Has been slain. Your team has destroyed a turret.
Ufak bir sıkıntı oldu ama. Misclick attım ve attığım şampiyon için. Karşı red buff çıktı. Şöyle işaret atıyorum. Bu sayede Canlı beni takip eder. Canlı oraya doğru hareket etmenin hiçbir anlamı yok be güzelim.
Unstoppable.
Kha'Zix buradadır. Aynen. Varmış anlamı. Burst diyeceğim.
An enemy has been slain.
Tamam. Kuleyi alalım ya. Kimse yok zaten burada. Şimdi base atıyoruz. Sebebi şu. Burada yarım yamalak bir clear yapmak yerine alttan başlayacağız. Yukarıya kadar gideceğiz. Buradaki kuleyi hedef alacağız. Çünkü alt kule yok. Mid kule yok. Bu durumda aşağıdaki kuleyi alırız. Yanlış demiş olabilir. Üstteki kuleyi alacaktık. Herkes yukarı gidiyor. Buradan çıkmamız lazım. Oğlum bizim Yasuo yine bayılmış. 2-4 oldu. Kime bayıldı bu? Ejder çıkıyor. Chemtank ejderi. Ben hala önemli olduğunu düşünmüyorum bu ejderin ya. Bu oyun ruha kadar gitmeyecek. Ejder için kamplarımı falan atlamayacağım. Rift'i alsam bile daha değerli olacak. Yok, burada savaşmayacağız. Bu boyu da alıp çıkacağız. Kha'Zix bana tek atabilir mi? Atabilir. Bu ne lan? Spellbook Kha'Zix mi? Bitkinliği var. O bitkinliği umarım başkasına kullanır. Bana değil de. Kha'Zix şu anda ejder alıyor bence. Bayağıdır piyasada yok. Zaten komando türü gibi gözüküyor. Oynayış tarzı olarak. Ben de bu esnada adamın Raptor'unu alacağım. Scuttle'ı alacağım. Mavimi alacağım. Base atacağım. Can'da bir W. Look manam vardır ya. Bir W sallasan yeter.
Rampage.
Tamam. Kuleyi alacağım şimdi yukarıdan.
My eyes are open.
Erken aşamada benim bot lane'imin bayağı bir üstün olmasını beklemiyordum. O enteresan oldu.
Your team has destroyed a turret.
Pasif koridor olarak adlandırdım ama çok da pasif geçmedi. Ama neyse ki doğru zamanlarda ben bot harekette bulunduk. Ben burada öleceğim. Başka hiçbir yolum yok.
An enemy has been slain.
Varmış yolum ya. Beklenmedik bir savaştı bitkinlik yememe rağmen. Neyse Zhonya çektim direkt. Bana tek tehdit oluşturacak kişi şu anda Yone. O yüzden Zhonya çekmek durumunda kaldım. Ve Yone'yi bir şekilde killemem lazım. Çünkü çocuk 13 level olmuş. Maçı taşıyabilir. Kendimi aşırı rahat hissediyorum biliyor musunuz şu anda attack speed buff ile birlikte. Hani 3 saniyeden 5'e çıkması tahmin ettiğimden daha verimli olmuş. Ben şey düşünüyordum. Zaten skill'leri sıralıyoruz. Full attack speed verimli oluyoruz falan diye de çok çok öyle olmadı. Buraya Rift'i açacağım. Çünkü bizimkiler midde. Bana gelmezler. Buradaki kule altını alalım Yasuo'yla. Yani keşke Yasuo almasaydı. Ben tek başıma alsaydım ama.
Biz burada abartıyoruz. Jhin geldi. Sorunumuz yok. İkinci inhibitörü de alalım. Bu maçı hızlı yetiştirmek için direkt yapıştıracağım. Biliyorum çok böyle iyi bir maç olmadı. Kolay bir maç oldu. Yani maksat bugünü boş geçmemek olsun. Yarın daha iyi bir maç çıkarmaya çalışırım. Umarım anlaşmışızdır. Buradaki iki yeri de açtık ya mesela. Şu anda top lane'e rotate'lemem gerekiyor. Bu yüzden aşağıya gittim, full clear atıp ondan sonra buradan devam edeceğim.
An enemy has been slain.
Ya full clear atmadan da direkt buradan siege atabilirsin tabii ki de. Ben olayı tehlikeye bırakmayı sevmiyorum. Takım gider, bir anda kule altı atar. Karşı takıma comeback şansı doğar. Clear'ı bırakmak o yüzden çok da mantıklı gelmiyor Diana gibi Power Farm şampiyon oynarken. Bak size başlangıçta dedim. Kha'Zix objektif alıyor ama ben level'e yöneleceğim ve karşı takım Ejder'le birlikte bu oyunu kazanamayacak dedim. Dediğim gibi de oluyor gördüğünüz gibi. O yüzden flip atmamak lazım diyecektim. Karşı takım FF attı. 26 LP aldım. 11K damage atmışım. Umarım sizler için güzel, keyifli bir maç olmuştur. Kick kanalımı takip ederseniz belirli bir sayıya ulaştıktan sonra canlı yayınlar yaparım. Bu sayede tüm maçlarımı tam şekilde izlersiniz. Bu da sizin gelişmenize daha da fazla yardımcı olacaktır. Açıklamada kanal linki var. Bunu her videoda neredeyse anlatıyorum ama umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olarak sonraki videoları takip edebilirsiniz. Bay bay.